Baban çalışıyor iş yerinde Karabük Demir Çelik Fabrikası.
Fabrikasında arkadaş varmış bir tane.
Hı.
Sen bir yere götüreceğiz demişler.
Hı.
O da nereye? Bir yerde bir kadın var. Senin ne olacağını o söyleyiveriyor. İlla götüreceğiz oraya demişler. Hadi gitmişler. Deli gambur, kötü, cinnilerle konuşulmuş. Kadın varmışlar, tek tek bakmışlar. Üç arkadaş gitmişler. Babamla beraber, şimdi babama gelmiş sıra. Demiş ki ne babama, senin kızın var bir tane ölecek demiş. Kapının demiş, kapınız var, kapının içinde kilit var, kilidin içinde büyü etmişler, canına kıymışlar. İyi onu bulursan kız kurtulacak, onu bulmazsan kızın ölecek demişler. Senin kızın ölecek. O da Allah Allah, benim kızıma kim edecek büyü demiş. Yılnur varmış daha o zaman, daha o da çocuk.
Hı.
Benim kızıma kim edecek diyor. Goz babam dedi mi kızıyorsunuz? Goz babam işte burada kızlar var, burayı düşünmemiş.
Buradaki kızlarını unutmuş yani herhalde.
Unutmuş.
Herhalde.
Eve gelmiş, her tarafı kilit aramış. Kilit yok. Orada, lojmanlarda duruydu.
Hı. Buradaki kızlarını unutmuş yani.
Unutmuş.
Oradaki kızları zannetmiş.
Oradaki kızları zannetmiş, amanın arka kömürlüğe varmış, oraya varmış, buraya varmış. Lan git demiş, boşuna gittim demiş. Benim kıza kim edecek kilit yok, büyü yok, bir şey yok demiş. Ondan sonra aradan az bir şey geçmiş. Ne kadar geçtiyse. Bir haber gidiyor, kızın öldü diyelim. Fikriye öldü diyor. O zaman aklı başına geliyor. Ha. O zaman da dayım gelin kilit varmış. Şeyde, arka kapıda. Kilidin bayağı eski kilitlerden şöyle içine şey etmişler, büyü etmişler. O büyü de onu iyi bir bozuluyormuş. Babamın aklına gele de buraya gele de soraymış.
Tabii.
O büyü bozuldu mu ne işe olmazmış.
Tabii.
Ölmezmiş ha.
Büyü bozuluyor.
Ölmezmiş. Sözde bilmiyorum.
Onun kaderinde o varmış demek ki, öleceği belliymiş.
Gali bilmiyorum. Ondan sonra
Büyü öldürür diyor ya. Öldürür diyor.
o kilidi bulunmadı, kapıyı bilemedi.
Büyü
Başka kapı, başka kilit. De sonradan aklına geldi, buraya geldi de baktı da ha oymuş, ha suymuş. Ondan sonra da bunu işe verdik Fikriye'yi.
nazar bile insanı öldürüyormuş.
Evet.
Nazar.
Subaya, İzmir'e gidecekti.
Hocalar.
Subayda da orada İzmirli kadının bir tanesi, kızın bir tanesi ona yanmış. Bunun da nişanlandığını, evlendiğini duyunca buna büyü etmiş.
Ha.
Damada büyü etmiş.
Ha.
Canına kastetmiş bayağı, filcan büyüsüymüş neyse. Oradan İzmir'den gelmiş o büyü nasılsa neyse. O büyüler Fikriye uğradı, öldü. Çarşamba gün Çarşamba gün gece uyumuş, uyanmış. Kocasının adı Mehmet'ti. Mehmet ey, bu ben geldi üstümden yorganı aldı gitti rüyamda demiş. O da aman bir şey olmaz demiş. Açık durmuş Mehmet. Bütün sofralar kuruldu, herkes yemek yiyor demiş. Bir şey olmaz demiş. Ondan sonra gidivermiş.
Ölmüş ha?
Bu kadar konuşmuş, gitmiş. Ama kocası filan kalktığını bilmedi, duymadı. Merdivenlerden atmıştı, Allah bunu bana vereydin, niye aldın diyerek. Hastanedeydi onun ölüsü giderken. Fikriye'nin ölüsü giderken kocası hastanedeydi.
Niye?
Şimdi sonradan evlendi, onu getirdiler herhalde yine. O aşığı getirdiler, İzmir'den geldi, ne boksa bilmiyorum da. Onun doğduğu çocuklara birinin adına Fikri koymuş, birinin adına Fikriye koymuş. İki tane çocuğu varmış. Fikriye'nin adını Fikri, Fikriye koymuş yani unutmuyormuş.
Daha hala unutamamış yani ha?
Unutmuyormuş. Resmini de büyütmüş, başucuna asmış yatak odasına.
Karısı kıskanıyordur da hala.
Kıskansın galiba ona diyordu.
Öldü ne kıskansın ne.
Ölmüş galiba değil mi?
Öldü.
Ölmüş.
He. Ama öyle güzeldi, öyle güzeldi.
Ölmüş.
Allah, sarı saçlar buralarda.
Hani nerede? Fotoğrafı yok mu?
Vardır ya dedim şu. Var mı resmi Fikriye'nin?
Var.
Buralarda saçlar, püskürme beyni, bir şurada beyin yoktu, bir burada böyle. Yani sen eline yapmış gibi beyin vardı, sarı saçlar böyle kendisi yani öyle güzeldi ki ne. Eh neyden aldı Allah neyden.
Tamam. Bitiriyoruz.
Bitirdik.
Hatıralarımız burada sona erdi. Teşekkür ediyoruz. Sayın Abdullah Canıtez, Sayın
Eyvallah. Eyvallah.
Bunları CD'ye
<laughs>
Ayşe Canıtez.
kopyala da ver.
Evet.
Ha?
Ya verme. Dayanamıyorum.
Niye?
Ben daha yeniler diyordum. Kaç senedir ben hiç şöyle bir dışarıda köylüler gezerdi giderken onun hepsini Fikriye zannederdi.
Hı.
Gezenleri gidenleri.
Hayır, size kalsın izlersiniz. Yeri gelir ne bileyim hatıra kalsın.
Dayanamıyorum.
Hı.
Funda'nın adını Fikriye koydum da dayanamadım.
Hı.
Sancak sallanırken Fikriye böyle düşeceydi, böyle sancağını
Adı Fikriye onun. Bunların.
Nüfusta mı?
Hı?
düşeceydi diyerek Funda'nın
Nüfusta yazılı mı Fikri?
Tabii nüfusta Fikriye.
Hı.
Funda
Funda'yı eve koydum.
ebe koymuş.
Eskişehir'de doğum yaptım da o eve koydum.
Göbek adı yani.
Ama dayanamadım.
Niye Eskişehir'de yaptın doğumu?
Hasta oldum. Hastaydım ben. Daha da hastayım. Ebedi hastayım ben. <laughs> Öldü diye tabii.
Öldü diye mi?
Ömür boyu sürüyor, gördün mü?
Allah kimse başına vermez.
Bir ölü çıktı mı, genç ölü çıktı mı? Onun yarası, acısı.
Kimse başına vermesin genç Bak annenin dayanamadığı kadar var.
Canım çok çekmiş yazıcık çocuk. Ay tüylerim diken diken oldu benim.
Çok zor. Çok zor.
14 günlük gelin yazık. Yani.
Evet, bitiriyoruz.
Hadi gari öldürdüm.
Teşekkür ederiz.
Yeter şimdi oturup ağlayacağım.
Aman çok zor.